6 Şubat ve devamındaki depremler modern yapı stoğumuzun yanında tarihi yapılarımızda da çok ciddi hasarlara yol açtı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu kapsamında tarihi yapılarımızda da ihya, inşa ve imar çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Şu anda bulunmuş olduğumuz yer bizim 307 hektarlık riskli alanımız içerisindeki bir alandır. Burası yani Antakya'nın tarihi alanı olarak da tanımlanır. Uzun Çarşı'nın hemen yanıdır. Burada tabii 6 Şubat'la beraber neredeyse bütün yapılar hasar gördü. Bu yapılardan özellikle çarpık yapılaşmanın olduğu, yani çarpık kentleşmenin olduğu alanlarda da çok ciddi hasarlar oldu. Bizler de buranın mimarisini, yani tarihi dokusuna uygun bir şekilde yeniden ihya, inşa ve imar çalışmaları noktasında çalışmalara başladık. Bunlardan şu an itibariyle 194'ünün hak sahibini belirlemiş durumdayız. Tabii burası sadece bura değil, bunun yanında hemen üst taraf tabii bir Neccar, hemen onun alt tarafında, yan tarafında tarihi Uzun Çarşı ki tarihi Uzun Çarşı'da da bizim çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Şu anda oranın birinci etabında hem yıkım çalışmalarımız bitti, inşa çalışmalarımız başladı. Diğer tarafta da tüm alanlarda, yani şehrimizin hemen tüm alanlarında ve burada dahil kamuya ait bütün yapı, eser ne varsa şu anda ihya çalışmaları başlamış durumda.